Arkadaşlar merhabalar. Herkese bol kazançlar. Endeks, bakın dikkat ettiyseniz dün işaret ettiğimiz şu nokta vardı. Trendde göstermiştik değmesi muhtemel nokta diye. Oraya bakın değdi. yüzde yüz zaten onay mahiyeti değdi. Ancak pin bırakarak e, yukarı tepki verdi. Yani sert bir yukarı attı. Dolayısıyla o bölge tekrar denenmeye aday yer. E, bugün de zaten e, biraz daha aşağıya gelme ihtimali var arkadaşlar. Onu gün içi yorum itibariyle söyleyeyim. Ciddi bir tepki verdi. Yani o yüzden ben burada alınması, bin üç yüzün altında alınması ve bu bölgeden de çıkılması gerektiğini söyledim. Özellikle son alınan miktarların hem trade edilmiş olduğu yüzde beş, yüzde sekiz gibi tepki verdi. Saatlik baktığımızda da e, bakın dikkat ettiyseniz şu pinli bölge var. Yani gün içerisindeki o pinli bölge. Oraya doğru normalde e, bir aşağı doğru yönelim. Ondan sonra yukarı atması e, gerekir. E, yani saatlik olarak şu an bir kırmızı yaktı. Devamında da yani şöyle bir bayrak yapıp yukarı atsa bile sonra tekrar gelecek orta vadede. beş dakikalıklarda ise bir sat ayı kanalı var. Burada tam görünmüyor. Ama şu, şu kısımda bir ayı kanalı var arkadaşlar. Bu kanal normalde böyle kırılır. Ee, öyle söyleyelim. Gelmesi muhtemel yerde bin üç yüz, tekrar bin üç yüze kadar gelirse yarından itibaren ben yeşil tablonun e, yakacağını düşünüyorum. Tabi bugün yapamazlar mı? Bugün de yaparlar. bin üç yüz seksen isterlerse bunun üstünde de kapatabilirler pinli olarak. Ama o çok güven vermeyecektir piyasalara, onu söyleyeyim. Yani şu şekilde bir e, atak, ondan sonra tekrar atak, tekrar atak. bin dört yüz altmışa kadar, şu ortalamanın olduğu yere kadar gidebilir. Hatta daha orta vadede şuraya kadar bile tepki gelme ihtimali var. E, yani biraz abartıyorum ama böyle bir tepki gelme ihtimali var. Bu nasıl abartıysa bu tepki de abartı olabilir. E, şu şekilde bir hareket. Şimdi dünyada e, şu an için bozulma yok. E, ama orası da bozulursa tabii biz ikinci kez tekrar bir salınım sergileriz. Çok aşırı satıldık. Buradan onay aldı. bin üç yüzün de altına bin iki yüz altmışa kadar bakın ta şuraya kadar geldi. İnanılmaz rakamlara geldik. Burada e, tepki normal ama bu pin dediğim gibi sağlıklı değil. O yüzden yüklü mala girmemek lazım ya da kar edildiyse bir süre için maldan çıkılmasında fayda var arkadaşlar. Onu hatırlatmak istedim. Yani bu iş yarın da devam edebilir. Yarın da şöyle bir e, atak yapıp ondan sonra temel oluş, taban oluşturduktan sonra yukarı gidebilir. O yüzden realizasyon dedik. Yani en tepeden bin dört yüz, tam bin dört yüze de değdik zaten. Oradan realizasyon dedim. Bu kısma kadar da beklemekte fayda var. Tekrar bin üç yüz, en azından bin üç yüze kadar beklemekte fayda var. Şu yükselen trend bu. Buraya kadar gelirse tekrar buralardan tekrar mala girilir. İkinci adım olur arkadaşlar. Kısa vadede söyleyeceğim şey bu. Yani şu an için biraz tepkili oldu piyasa. Yukarı doğru yöneldi. Tekrar aşağı doğru geldiğinde taban oluşturacak. İkinci kez genelde dibi yoklar piyasalar aşağıya. Arkadaşlar onu belirtmek istiyorum. Herkese bol kazançlar.